Nana Hanım nihayet gelebildiler. Mimi?
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakmayın, geç vakitte rahatsız ettim ama sizinle konuşmam gereken önemli bir mesele var.
Lütfen, buyurun.
Çocuklar nerede?
Yukarıdalar. Buyurun. Önemli bir şey yok değil mi?
Nana hala gelmedi. Müdür hanım bir yandan, şu müzik öğretmeni bir yandan. Beni çok sıkıştırıyorlar ya. Babamın kulağına okul meselesi gidecek diye ödüm kopuyor.
Benim de.
Bu söylediklerinize inanamıyorum. Yani bu imkansız. Çünkü abi kardeş beraber her gün servise binerler. Eve gelirler. Yani benim bilgim dışında okula geç gitmeleri ya da okuldan kaçmaları mümkün değil. İki tane bakıcıları var sonra.
Aslında ben de çözemedim. Yağmur'la konuşmayı da denedim ama kaçamak cevaplar verdi. Müdür hanım size ulaşmayı denemiş ama ulaşamadığını söylüyor.
Simge de söyledi. Ama numaralarım okulda var. Çok tuhaf.
Lütfen sert davranmayın. Arkadaş gibi yaklaşıp işin aslını öğrenmeye çalışın.
Emre olsa bir derece ama Yağmur çok uysal bir kız. Hem bacak kadar çocuk okuldan kaçıp nereye gider?
Ben kalkayım artık.
Merhaba.
Merhaba.
Buraya kadar zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Çocuklar söz konusu sonuçta. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim karnım acıktı. Yemek ne zaman hazırlanacak?
Yağmur, sen okuldan kaçıp kaçıp nereye gidiyorsun? Yağmur, sana soruyorum.
Babacığım, ben...
Yağmur, bak bu yaptığın çok ciddi bir şey. Söz veriyorum, kızmayacağım. Ama nereye gittiğini bana söylemen gerek.
Babacığım bunu benden isteme. Ne olur söyleyemem.
Yağmur, bak asıl böyle yaparsan kızarım. Hemen bana söyle. Okuldan kaçıp nereye gidiyorsun?
Gitar kursuna.
Gitar kursuna mı?
Gitar kursuna mı?
Nana?
<laughs> Evet Yağmurcuğum, biliyorum. Sürpriz yapacaktık ama daha fazla gizleyemezdik. Ne yapalım değil mi ama?
Hı hı, evet.
Biri bana bir açıklama yapacak mı?
Şimdi senin doğum günün için Yağmur bir sürpriz hazırlamak istedi. Senin için bir şarkı bestelemiş. O şarkıyı çalıp söyleyebilmek için de her gün gitar kursuna gitmeye başladı.
Hı hı.
İyi de okul saatinde mi?
Canım okuldan sonra gitse o zaman da sen nerede diye soracaktın.
Ya? Hı hı.
Sürpriz bozulacaktı.
Ama yine de bu çok saçma.
Baba ben sadece senin doğum günün için bir şey yapmak istemiştim.
Abartsaydın Emre.
Ya kızım kokarca gibi kokunca da kızıyorsun, parfüm sıkınca da. Bir karar ver.
Arasını bulamazsın değil mi? Ama ben o parfümü kimin için sıktığını çok iyi biliyorum.
Aman iyi madalya hak ettin o zaman.
Burada biri parfümle yıkanmış galiba.
<laughs>
Emre, umarım o benim parfümüm değildir.
Vallahi babacığım bir parça sıktım. Hemen yerine bırakıyorum.
Yağmurcuğum, gel bakalım. Benim için gitar çalmayı öğrenerek sürpriz yapmak istemen gerçekten çok güzel. Ama ne olursa olsun gitar kursu için bile olsa okulu bir daha asmayacaksın değil mi?
Babacığım, Nana kaçırdığım dersleri bana anlatıyor. Hem sadece ilk derse gitmiyorum.
Ne olursa olsun okulu asmak olmaz. Zaten müdüre hanıma telefon açıp durumu bizzat açıklayacağım. Bir daha da böyle bir şikayet duymak istemiyorum. Anlaştık mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Doğru kahvaltıya.
Tamam babacığım. Şu taşları bir an önce bulsak da oyuncaklar dünyasından Nana da kurtulsa. Ve en sonunda da Nana insan olup babamla evlense.
Hiç merak etmeyin. Mr. Katına hediyesini ben kendi ellerimle teslim edeceğim.
Alayım.
Sizin gelmenize gerek yok. Evet, yarım saate kadar oteldeyim. Tamam. Oldu. Görüşmek üzere. Sağ olun. Tekrar çok teşekkür ederim Nana. Seçtiğin tabloyu eminim çok beğenecek. Yağmur bak, konuştuğumuz gibi ona göre, tamam mı? Makbuş Sultan, ellerine sağlık. Hadi ben kaçtım.
Afiyet olsun evladım.
İyi de babamın doğum günü yarın. Ben bir günde gitar çalmayı nasıl öğreneceğim?
Merak etme, Nana yardım eder.
Artık yapacağız bir şeyler.
<laughs>